Herkese selam, Reİz kanalı, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar hep beraberiz. Evet, sözümde pek duramadım. Videolara devam edeceğim şey için. Ama tekrar döndük. Bu sefer telefondan bir oyun oynayacağız. Mobilden SM 25'te <clears throat> İngiltere 3. Ligi olması lazım. İngiltere 3. Ligi'nden Watsall'ın başındayız. Kariyer yapacağız. Tabii oyunun amacı olduğuna göre. Bu kariyer doğrultusunda da Watsall'ı önce 2. Lige, sonra Premier Lig'e, sonra da Şampiyonlar Ligi'ne kadar götürmeye çalışacağız inşallah. Şimdi daha yeni açtım kariyeri. Şöyle bir gelen kutusuna bir inceleyelim. Fikstür listesi başkan ağırlıyor. Orta sıralarda bitirmemizi istiyorlar. Bu arada bütçe olarak da orta bütçeli bir takım seçtim. Çok yüksek de değil. <clears throat> Yoksa 2,5 milyon şey veren, bütçe veren Brentford da vardı. Ama Watsall iyi. Sezon bütçesi, televizyon geliri falan fistan var. Kiradan olan oyuncumuz 52'lik bir forvet. 20 yaşında. Bir de alınan teklifler var. Şimdi her şeyden önce bir takımımıza girelim. Bakalım taktikleri ayarlayalım. Şimdi takımımıza geldik. Çift forvet. Şurada 65'lik bir adamımız var. Çok yazıları okuyamadığım için. Sanırım şu adam şuranın adamı. Aynen. Sen de şöyle OOS'de oynarsın. Valla üçlü defans çok tercihim değil açıkçası. Ama DOSA tam bu pozisyonları falan da karıştırıyorum. Şimdi DOS nere oluyor demişlerim. Sol kanat bek gibi bir şey. Şu adamı al şuraya koy. Johnson var orada. O var. O şuranın adamı. Sen orta saha oynar mısın? Oynarsın, çok iyi. Sen şurada oyna. Şunu şöyle az aşağı alayım. 51'lik stoper. Takımda inanılmaz bir şekilde sağ bek yok. Kaleci zaten berbat. 920. Şu adam kiralık mı ne? 19 yaşında. 84 potan, bu adamı tutmamız lazım. George Hall. Zaten herkese bir detaylı bakacağız. Şimdi çift forvet tarafında dediğim gibi çok değilim. 29 yaşında şu adam. Şu adamı şimdilik şöyle koyalım.
Şöyle bir pozisyon olacak ortalama. Şunu şöyle alalım. Yani aynen. 4-3-3'e yakın bir pozisyon olacak. Şunu da şimdilik şöyle koyalım. Kaleci olmaması biraz daha zora sokacak bizi. Çünkü zaten sağ bek şu adam geçiyor. Tamam. Sağ bek bu adam geçiyor da şu adam stoper oynamıyor işte. Stopere şu 54'lük reisi koysak. Gel bakalım reis. Orta sahamız vesaire vesaire. Şöyle bakayım. Stoperle kaleci eksiğimiz var takımda. Onun haricinde forvet de yine düşük de çok aciliyeti olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Şöyle kanada yakın mı oynatsak, birbirine şey yakın mı? Böyle oynatalım. Şimdi şu 55'lik adamı şuradan kimin yediği şuraya oynatalım. Orada dursun. Başka da yapacağımız değişiklik yok. Hemen transferlere geçeceğiz zaten. Bir şu ayarları bir yapalım. Yetenek avcısı görevlendir. Bu yetenek avcısı kullanmayı bu arada iki oyunu da oynuyorum. Bunu daha pek oynama şansı bulamadım ama hiç bilmiyorum. Mesela kaleci diyoruz buradan. Şuradan şunu 29 yapalım, 30 yapalım. Değerini de şöyle çek babacım en düşüğe. Bütçe kısıtlı baba. Bir serbestlerden oyuncu bakacağız. Full. Yani artık yapacak bir şey yok. Şöyle bir aratalım. Zaten kaç hafta veriyor bize ya? Sanırım 2 hafta falan veriyor olması lazım. Antrenmanları şu an değil antrenman. Şu an değil. Takımı, sponsorlar. Şimdi burada 4 seçeneğimiz var. Biri bir sezon veririm diyor. 146 bin veririm diyor. Biri aylık 20 bin. Ben bu böyle takımlarda genelde taksitli şeyi seçerim. Çünkü takım eksiye girebiliyor şeyde. Yıl içinde bazen eksiye girebiliyor oyunculara maaşlarından dolayı. O yüzden bunu seçtim. Yoksa toplu para şey yani. Biraz ya ilk başta rahatlatır ama çok sıkıntıya sokar bizi. Şunu da ya hiç yapmayacağım. Hiç anlamıyorum bunları. Sponsorluk anlaşması imzalandı. Çok iyi. Şimdi şuradan transferler diyoruz. Gelişmiş aramalar diyoruz. Buradan transfer durumuna bonservis eline alınan oyuncu.
Buradan bakalım. Yusuf Yazıcı falan var da bunlar gelir mi acaba? Genelde Türk ağırlıklı almayı, ha bak, reddetti. Türk ağırlıklı almayı tercih ederim ama şöyle iyi adamlar da aslında şöyle yapalım. Bonservislerinden olan oyuncu genç yetenek bulalım biz. Madem bu kadar fazla serbest oyuncu var, daha sezonun başındayız. Mesela Türk bir ortası ama ortası işimizi görmez bizim. Şöyle ha, daha yukarı doğru gidiyor. Tamam, çok güzel. Kaleci. Kaleci. Kontrat teklifi. Heh. İmza ücreti çok fazla istiyor. 3900 maaş istiyor. Bizim bir de neyimiz eksikti? Stoper. Değil mi? Aynen. Ferguson diye bir adam reddetti. Şu adama bir bakalım. 2,5 imza ücreti. 21 yaşında. Niteliklerde şey gözükmüyor. Saldırganlığı iyi. Konsantrasyon gücü iyi. Hava kabiliyeti iyi. Hızı düşük ama yani 60'lık bir adam bizim takımımız için iyi olacağını düşünüyorum yani stoper hattı için. 60'lık bir adam. Bir de üstüne genç, 21 yaşında. Yani çok kolay bulunan oyuncu değil açıkçası. Da bura ne oldu böyle? Ha, buradan şuna gidiyoruz. Tamam. Biraz karıştırıyorum arkadaşlar. Çok oynamadım bu oyunu. Şunu reytinge göre sıralayalım. Brandon Williams reddeder tabii. Ondan sonra Ferguson reddetti. Şu John Rules kimmiş ya? Bunlar çok şey istiyor arkadaşlar. Şuradan kaleci için bakacağımız için, önceliğimiz kaleci olacağı için şu yaş sınırını biraz arttıralım. İlerleyen dönemlerde belki kaleci alırız. Rating'e göre 64'lük var. Şu 64'lük 23 yaşında adama teklif verelim. Ben buna demin baktık, pardon. Şunlara bakalım. 225. Bu kaç istiyordu? Biraz uzun tutuyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. 455 istiyor bu. Şu kaç istiyor? 215. Yani kaleci alınacak. Bu bir zorunluluk ama. 150 62'lik. Bence idare eder. Biraz cimriye kaçmış gibi olduk ama. Ben sana 2500 vereyim. 2500 vereyim, gel oyna bizde. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Kaleci transferimiz. Çok şey yapmayacağım.
Takımı nasıl diyeyim, bir anda bir sürü oyuncu falan almayacağım. Hatta transfer teklifi vardı sanırsam. Johnson için. 31 yaşına gelmiş bu adam. Bu adamı satalım, en azından elimize bütçe gelir. 91 bine Forest Green'e 57'lik bir forvetimizi satalım. Aslında biraz karışık gittik de. Şöyle bu herif biraz şey ama 34 yaşında. Şu en azından bu genç. Takımda satılacak oyuncularımız stoper 7 3 tane fazla bence yani. Gerektiği şeyde sıkılaştırayım takımı biraz. Mesela kaleci yedeklerinden biri. Şunu da satacağız. Transfer listesinde. Başka da zaten forvet yedeklerimiz varmış burada bir sürü. O yüzden şu reisi de satabiliriz. Şöyle yapalım. Şunu en üstten şuraya getirelim. İki forvet yediği, yani şu 31 yaşındaki dayıyı da satabiliriz. Şöyle bir alalım. Şurada durdurma şeyi var mı? Hemen ona bakayım. Yokmuş. Şeyde özelliği. Durdurma olsaydı hemen yapacaktım da öteki türlü çok uzun sürüyor. Şimdi takım dedik. Biz bunları en son aldığımızda gelmiyor değil mi? Johnson var. Forvet Johnson şu. TY demiş de transfer listesinde. Tamam. Johnson'ı ekledik. Williams. Defans. Williams, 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 Williams. Heh. Harry Williams. Transfer listesine ekle. Kiralığa çok vermiyorum da. Kiralığa gönderilen bir adamımız var zaten. Bir de neydi? Şu kaleci vardı. Transfer listesindeki şu potansiyelli oyuncularımız var mı? 65'lik Harry Williams var. 65'lik David Akodubere var. 69'luk Nathan Lowe var. Asıl forvetimiz bu herif. Strick var. En potansiyelli Hall var. Adomah var. 36 yaşında bu adam. Genç olsaydı çok iyi olurmuş. Şimdi bizim aldığımız kaleci şeyde. Yedek takımda olması lazım. Aynen. Biz bunu bir A takıma alalım. A takımdan şunu seç. Çıkar. Nerede? Heh, şurada. Şöyle bu kalecimiz. Bizim kalecimiz 29 yaşındaymış aslında. Satabiliriz.
Hangisi? 47'lik şu aynen. Bunu transfer listesine ekleyelim de izin vermiyormuş. Ya niye izin vermiyor başkan ya? Tamam. Şimdi dur. Çok karıştı. Stoper lazım. <coughs> Para kalırsa biraz hasta gibi. Kusura bakmayın. Bir forvet. Ya attığını atacak bir forvet lazım. Gelişmiş arama, şunu 26'dan tekrar 24 olsun hadi 24. Şu kaleci seçeneğimizi de çekelim. Tümü diyelim. Bakalım Omar Solet reddetti. Tamam. Bunlara alışacağız arkadaşlar. Şu 68'e o diyor ama şöyle çok yüksek değil de öyle reytinge göre bir sıralayalım. Mesela şu herif gelir mi? 240 dedi, şey var dedi. Tamam. Şu Tanjo bir aklımızda dursun. Tanjo 24 yaşında. Şu 23 yaşına kaleciymiş. SO demedik değil mi? Hepsine bakıyorduk aynen. Şu Janus David gelir mi? Yok. Ferguson zaten reddetti. Yani alabileceğim Tanjo var. En iyi şeyle. <clears throat> Ben sana 3 5 3 400 vereyim. 3 200 olur mu peki? Dur. 3 200 okey misin? Okeysin. Aha. Stoperimizi de tamamladık. Tamam. Elimizde 557.000 cash para var. Şimdi attığını attık, bir forvet bulmamız lazım. Pozisyon forvet. Yaşını da şöyle biraz 26'ya çekeyim. Şöyle reytingi de yüksekten şey doğru yapalım. Philip Markiel. Gelir misin? 3800 215. Çok güzel. De. Çok güzel de. Şu yaş hadi biraz da 29 yapalım. Belki yaşlanmış forvetler falan var. Yusuf Yazıcı gelmiyordu zaten. Maxi Gomez gelir misin peki? Reddetti. Sen gelir misin? Sujeces reddetti. Hepsine bakacağız arkadaşlar. Küçük takım işi uğraşma işi deyip yetenek avcılarını yapmamam. Agustin bak Fransızsın. 65'likler gelir ama. Aynen. Ben böyle daha şu yaşlanmış. 33 yaşında yaşlanmış şöyle.
Ben Yedder gelmezdi. Şu şey arıyorum ya. Futbolu böyle bırakacak yer arayan. Ama öyle başka küçük küçük liglere gitmeyip de hani İngiltere'de bırakayım en azından diyen şey arıyorum da 33 yaşında bak Andre Gray var. Reddediyorlar abi, reddediyorlar. Uğraşma işi dedik bak. 29'a çekiyorduk en son. Rating'e göre sıraladık. 65'lere inmiştik herhalde. Şu John Jules buna biz bir daha şey yapmıştık. 470 istedi. Şu Engibagı bilmem nesi. 65'lik 24 yaşında. Bakalım 65'liklerden daha şöyle genç olabilenler var mı? Hatta şurada şey var mı peki? Yok galiba. Aynen. Şu en Gobo Gobo ile bir anlaşmaya çalışalım ya. 65'lik niteliklerine bakalım. Hızı var, çalışkanlığı var, saldırganlık, yaratıcılık, pas, şut. Nerede? <coughs> Top sürme, kontrol, penaltı, top kapma, bitiricilik 60 diyor. Nicolas Jackson gibi forvet olabilir mi? Dur. John Jules'in şeyleri hız, dayanıklılık, güç, çalışkanlık. Bu adamda ne varmış böyle ya? Bitiriciliği de 60. Aslında verilir biliyor musunuz arkadaşlar? Verilir de. Şu Brezilyalı'ya bakalım. Biz yine Engobo Gobo'ya alacağız gibi. Şu Brezilyalı'ya bakalım. 230 istiyor. Çok bir şey yok. Başka bir de Muskve var. Bu da 230 istiyor. Çalışkanlığı var. Bitiriciliği falan çok iyi değil. Yani aklımız yine Engobo Gobo'da. Şunlar gelse az yukarıdakiler. Agustin. Buna ben Alzheimer gibi 2-3 kere teklif verdim. Adam diyecek bir git başımdan artık. 66'da şöyle bir herif var. Yok, çok zor değil. Şu herif var. Bu herif de çok iyi bir şey değil. Engobo Gobo ya. Bundan sonra bizim şeyimiz Enyangbo. Enyangbo kontrat teklifimi sunuyorum. Sen gel bizde 3750 oyna.
Çok fazladan mı veriyorum teklifi ya? Sanki öyleymiş gibi geldi. Tamam. Şimdi yedek takımdan iki transferimizi de A takıma alalım. A takıma al. Şu şey yaptıklarımızdan getiremiyoruz mu? Aldığım adamları da unuttum şeye koyduğum. Şu 31 yaşındaki şu adamı satacaktık herhalde. Şunun yerine bir seçelim. Şunu da A takıma al. Şunu da şu herifin yerine seç. Taktiklere gel. Engbiagbo şurada bir yerini alsın reis. Aslında bir dakika. Aslında var ya, daha paramız var. Gidip şöyle bir orta sahada çekebiliriz. Rakip değil. Bir bakalım. Şu pozisyon aramayı kaldıracağım. 29 değil de daha çok genç yetenek. Şöyle 24, 6. Rating yüksek. O Brandon Williams, Alex Beka Beka reddetti. Van Haçke reddetti. Camacho. Aha, Camacho okey diyordu. 445 bin ilerlettim yanlışlıkla. Aa, ilerletmemişim. İlerletmişim. Şöyle sözleşme imzaladı. Sözleşme imzaladı. Tamam. Menajer değil, bir dakika ya. Hı, transferler gelişmiş. Şuradan. En son kimdeydik? Camacho teklifi kabul etmişti ama çok istiyordu 400 bin bize. Fazla. Değeri düşük Angel Torres var mesela. 320 istiyor. Angel Torres'in bir nitelikler. Çok bize orta yok. John Rules bir git artık. Elim sana tıklayıp tıklayıp duruyor. Bu adam bu kabul ediyor. Dayanıklılığı var. Çalışkanlık, saldırganlık, pozisyon alması iyi, kontrolü iyi. Pası da fena değil yani böyle bir oyuncuya göre. Neydi bu adamın adı? Robbie Durton. Son listeye bekleyelim. Ondan sonra şunu biz reytinge göre ayarlamadık mı? Ha, geçirince şey oldu herhalde. Lahti mi var bir tane? 455 istiyorsun sen. Neyin 455? Barton dedik. Şu adama bir bakalım. Hızı, dayanıklılığı falan iyiymiş. Kontrat teklifi 240 bin. Şimdi sağ bek mi alsak?
Dur şu adamı da ekleyelim. Son listeye ekle. Son bir adam hakkımız var. Şu adama biz yine teklif. Oo. Bu adam çok istiyor. Bundan sonrası da kabul etmiyordu herhalde. Yo, bu da kabul ediyor. Ama fazla. Camacho. Şu beyefendi kabul etmiyor. Tamam. Şimdi takımımıza sağ bek mi alalım, orta saha mı alalım? Sağ bek 59. Lan benim aldığım stoper. Şurada zaten stoperimiz var mı? Ama şöyle yapacağız sağ bek alırsak. Çok iyi olur sağ bek. Stoper açımızı da geliştirir. Ama hızımızı da var. Ben şuradan menajere tıklayıp duruyorum bak, kafam iyice karıştı. Kısa liste şuradan sağ bekimiz. Nitelikli abi, hıza baksana, 88 hız 75 dayanıklılık diyor. Zaten sağ bek olarak daha ne isterim? 24 yaşında, bir dakika. 1.75 boyu var. Çok iyi. Ben sana 3.250 versem bize gelir misin? Gelirsin. Çok da memnun olurum. Tamam, artık takım oturdu. 71'de potansiyeli varmış. A takımı al. Şu adamın yerine alacağız. Tamam. Seni şöyle alalım. Nereye gitti? Ha, şurada. Şöyle alalım. Ay çok iyi oldu be. Takım şu an iyi oldu. Şöyle bir kısadan şeylere de bakalım. Yeni aldığımız Tanjo'nun 70 potansiyeli var. Daha aldığımız oyuncular. Bir dakika. Love 69 dedik. Engabo 71 potansiyeli var. Şu adam kiralıkmış ya. Bu adamı alsak mı? Bu adamı satın almamız lazım. Sözleşme. Birmingham City. Değerin kaç? 1.75. Çok iyi olacağını düşünüyorum bu adamın ya. Erling da aldığımız adam ne var lan? Kaleci var. Kaleci, kaleci, kaleci. 67 potansiyel. 26 yaşına göre yine iyidir. Takımımız böyle. Zaten 22 dakikaya ulaştık. Şu bir antrenman basalım. Temel antrenman. Ben her zaman şu teknik, taktik, bir de sezon öncesi olduğu için fiziksel diyeceğim. Antrenmanımızı başlattık.
Video 23 dakika, bir de kesilen yer var. O yüzden biraz uzun oldu yine. Sözleşme imzaladı. Çok güzel. Sonraki maç. Hemen bir maç yapalım. Takımımız bence bomba gibi oldu takım. Şu 2.54'lük arası bir şeyiz. Rakiplerimize de bakalım. Şunlara numara vereceğiz şimdi. Sana 99 verelim. Sana 3 verelim. Çok karışık olacak. Bir dakika. Sana 18 verelim. Şuradan rastgele atıyorum. Engabogo. 11 verelim sana da hadi. Gönder. Devam et dedik. Hayır, istemiyorum. Nerede? Hızlı oyun diyoruz. Golleri göster diyeceğiz ama reklam girdi. Burayı kessek mi ya? Zaten reklam görünmedi. Kesmeyelim o yüzden. Sorun yok. Hemen şu gol şeylerini açayım. Ya goller açık. Tekrarını izleme de açık. Şimdi biz kırmızıyız. Mantıken. Aldık tam Edmoa. Enyangbo. İşte yeni forvetimiz. Bu sadece golleri gösteriyor. Yani gösterdiği her pozisyon gol. Enyangbo mükemmel. Dakika 2'de attık. Ludewig 12'de sarı kart yedi. Allah vere niye yedi? Önemli anlar bekleniyor. Şimdi yine kanattan geliyoruz. Sağ kanattan Ludewig açtı. Lakin attı. Lakin. Lakin. Lakin nerede oynuyordu ya? Alışacağız bunlara, alışacağız. Bizim bu arada sağ kanadımızdan çok iyi şeyler geliyor. Adomah'tan. Lakin şeymiş. Tam takım şu an bomba gibi oynuyor. İlerisi kaleci vesaire. Orta saha falan çok iyiyiz. Maşallah nazarda değdirmeyelim. Yeovil Town FC ile oynuyoruz. Hazırlık maçı zaten. Dakika 85. Değişiklik yapmadım. Daha inşallah bir şey olmaz. 2-0 temiz skor. Hazırlık maçı dediğimiz gibi.
Şey yüklensin. Maçın oyuncusu Lakin'miş. Orta sahamız. Çok iyi orta sahanın maçın adamı olması bence iyi bir şey. Adam gol de attı. Bu arada şu ben sağ kanadın orta açma yeteneklerine bakmak istiyorum. Şeyi kapatmadan önce. Sağ kanadımız Adoma. Nitelikler. Liderlik 88. Güç 78. Hızı var. Dayanıklılığı var. 36 yaşında bu adam. Tabi liderlik olacak. Hareket bitirici orta yapma 59. Ya yine fena değil. İstatistikler daha şey olmamış da. Karşılaştırda da değiliz. O zaman hemen şu antrenör ekip raporuna da bakalım. Herkes yerlerde sürünüyor. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için like atıp kanala abone olup bildirim açmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Sizleri öpüyorum.